Evet sevgili ikizler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on dört yirmi Ekim arasında sevgili ikizleri neler bekliyormuş? üç tane yeni destemden, üç tane de vefalı, benim güzel olan en eski öğrencilik yıllarımdan kalma eski destemden de üç, toplamda altı kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım sevgili ikizler için ilk kartımızla başlayalım. Pitiorka Meçi. Kılıçların beşlisi. Kılıçların beşlisi de nedir? Ee, bu dönem bir takım olaylarla karşılaşabilirsiniz ve der ki e, çok fazla bu konuları kafana takma. Çünkü e, bunlar senin negatif e, nasıl derler mıknatıslığını tetikleyebilir ve bunun sonucunda da e, hani derler ya, aklına gelen başına gelir. Aklına gelen başına gelir der. Aynı zamanda bir takım dedikodular duyup kendinizle alakalı birazcık böyle motivasyonunuz düşebilir. Ama sevgili ikizler, tam anlamıyla yolunuza devam etmekte fayda var. Çünkü bakın kılıçlar havaya uçuyor gidiyor. İnsanlar, kötü niyetli insanlar aslında size zarar veremiyorlar. Sadece motivasyonunuz düşüyor. Siz kendi kendinize zarar veriyorsunuz aslında sevgili ikizler. O yüzden de bu dönem inanılmaz derecede pozitif olmanızda fayda var. Çünkü e, her şey için bir umut ışığı vardır hayatta. Hadi bakalım. İkinci kartımız sevgili ikizler için. Kılıçların şövalyesi. Kılıçların şövalyesi der ki bak, yani pozitif olursan ne olur? Sen hiçbir şeyi kafana takma sevgili ikizler. Bu dönem şunu kafana takabilirsin der. Hedefini belirle, korkusuz ol ve harekete geç. Harekete geçersen önündeki her şeyi ezer geçersin der. Çünkü biliyorsunuz e, klasik tarot destesinde nasıldır bu kart? Şövalye kılıcı ileride böyle atılmıştır. Atlan dört nala koşuyordur. Dört nala elinde kılıçla koşan bir kişiyi durdurabilir misiniz? Durduramazsınız. Der ki hedefini belirle, cesur ol, korkma, ileriye atıl. Çok güzel bir ivme yakalayacaksın. Bunun sonucunda sevgili ikizler der bu kart bizlere.
Hadi bakalım. Üçüncü kartımız sevgili ikizler için. Vay. Tuz Cezlov. Tuz Cezlov yani asaların ası. Asaların ası nedir? Yeni proje, yeni girişim, yeni kariyer, terfi, aynı zamanda yeni ilişki. Yeni ilişkinin dışında şunu da sembolize eder aslında. Fuck buddy. Sadece cinselliğe dayalı bir birlikteliği sembolize eder bu kart aynı zamanda sevgili ikizler. Hadi bakalım. Benim aslında en sevdiğim vefakar destem. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili ikizler için. Vay sevgili ikizler, asaların dörtlüsü. Asaların dörtlüsü de nedir? Üç kelimeyle ben size özetleyecek olsam: para, mutlu hayat ve sonuç. Parasal anlamda e, iyi giden bir takım olaylarla karşılaşacağınızı, mut, sonuç, bir takım işlerinizi sonuca ulaşacağı dönemi sembolize eder. Aynı zamanda artık bir takım işlerinizin, planlarınızın sonuçlanacağı dönemi sembolize eder. İletişim, komünikasyon, ev. Bu ev alma olur. Ev almayla alakalı ciddi artık bir takım konuşmalar olur, planlamalar olur, ev değiştirme olur. Bir takım kutlamalar. Kutlamayı sembolize eder aynı zamanda. Aa, dilek kabul olur der. Dileklerin kabul olur bu dönemler sevgili ikizler. O yüzden de dilek dilemek çok meşakkatli bir iştir. O yüzden de ne dilediğinize çok dikkat etmenizde fayda var bu dönem sevgili ikizler. Aynı zamanda negatifte ne diyebiliriz? Evde huzursuzluk veyahut aileden destek görememe veya çevreden destek görememeyi sembolize eder bu kart bizler için. Hadi bakalım. İkinci kartımız sevgili ikizler için. Asaların onlusu. Asaların onlusu da nedir? Ağır iş, başarı, sorumluluk, stresi sembolize eder. Ve der ki evet sen sorumluluk alacak kapasitesin sevgili ikizler. Birkaç sorumluluk birden alabilirsin fakat sınırlarını aşmamaya çalış. Çünkü der evet Birçok sorumluluk alabilirsin ama bakın adamın gücü var. Kaldırmış asaları gidiyor ama önünü görebiliyor mu? Hayır. Der ki başarılı olacağım diye farkında olmadan kendi yolunu kapatabilirsin der. Aynı zamanda der ki yeni bir sosyal çevreye dahil olabilirsin bu dönemde sevgili ikizler der. A, ekip kurmayı sembolize eder. Ekip ekip çalışan bir firmasınız, firmadasınızdır ve e, bir ekibin başına getirile, getirilebilirsiniz ve size denir ki kendi ekibini kur. Senden şu şu işi bekliyoruz. Veyahut kendi işinizi kurma planınız vardır. Bu dönem kemik ekibinizi kuracağınız dönemi sembolize eder aynı zamanda bu kart. Hadi bakalım. Son kartımız sevgili ikizler için. İyice bir karıştıralım. Evet. Sonlardan bir tane çekelim şöyle. Hop. Tılsımların sekizlisi. Tılsımların sekizlisi de nedir? Ee, çalışkanlık, azim, yüksek standartlarınızın olacağı bir dönemi sembolize eder. Yüksek standartlar yani aslında çalışma şeklinizde bu dönem üstlerinizin dikkatini çekebilirsiniz. Veyahut aynı zamanda nedir? Bir takım yazışmalar, işle alakalı özellikle veyahut parayla alakalı bir takım yazışmalar olabilir bu dönemde. Ee, aynı zamanda yazıyla alakalı işle uğraşan arkadaşlar için de iyi bir dönemdir. Veyahut e, design, grafik designerlık veyahut işte programlama e, bu arkadaşlar için ekstra iyi bir karttır. Çünkü hep böyle fokuslanıp bir şeylere yazma, çizme, mühendis arkadaşlar neden olmasın. Aynı zamanda çevrenizdeki bir takım insanların tecrübelerinden faydalanacağınız veyahut sizin kendi tecrübelerinizi başkalarına aktaracağınız bir dönemi de sembolize eder bu kart bizler için. Yükselme, kariyer, kendi işini kurmayı da aynı zamanda sembolize eder bu kart bizler için sevgili ikizler. Evet sevgili ikizler, sizler için on dört yirmi Ekim arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ekim ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.